Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin yakışıklı oyuncusu Kerem Bürsin'den yepyeni görüntüler getirdik. İşte Kerem Bürsin'in e, spor zamanı çektiği bu fotoğraf fanlar tarafından çok beğenildi. Artık yeni bölümümüze son iki gün kaldı. Herkes cumartesini iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Ve tabi herkes ikinci fragman bekliyor. Bakalım fragman gelecek mi? Tabii ki fragman gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.